Kırmızı ışık. İnsanlar güçlü olduklarında kendilerine dönerler. Zayıf insanlar başkalarına hizmet eder. Bu çok eski bir kuraldır, hep yaşar. Bu yüzden herkes planını güçlü Türkiye üzerine yapmalıdır. Ancak bizde bu biraz zor olmakta. Bir şekilde dışarıya bakma, oradan uzanan bir el bulma tutkusu hiç zayıflamadı. Aylardır yazıyorum. İki ekol burada kıyasıya mücadele ediyor. Siyasi hareketlerimizin de bunları bilerek, burasını düşünerek kendi yazılımlarını meydana getirmesi şart. Yoksa son tahlilde hüzünden, kullanılmışlıktan başka elde avuçta bir şey kalmaz. Seçimlere giderken küresel değerlendirme yapmak pek bize göre değil. Şablonlar ve kısa boylu sözler, sert çıkışlar üzerinden yürümeyi severiz. Kolaydır çünkü. Oysa anlamak için bilmek şart. Son 20 yıla bakıp hızla bugüne gelelim. Erdoğan AK Parti içinde yer aldığında en zayıf siyasi figürdü. Daha doğrusu kişisel olarak en güçlü isim olsa da partisine ruh veren ekol çok öndeydi. Erdoğan çok güçlü bir örgütlenmenin öndeki ismiydi. Organizasyondaki imza kendisine ait değildi. AK Parti'nin gelişimi, değişimi ve demir attığı yer itibariyle ekoller arası geçişi görmek mümkündü. Erdoğan partisinin içinde yalnız olduğunu hissedip bir volkanın tepesinde olduğunu gördükten sonra hem rakipleriyle hem de partisiyle mücadele ederek Cumhur İttifakı'ndaki koordinatlara geldi. Bu değişim 2010 gibi başladı aslında. AK Parti'yi kuran ekole karşı devleti yanına aldı. Birlikte mücadele yöntemi geliştirildi. AK Parti Erdoğan'la birlikte küreselci yaklaşımdan karşı tarafa geçti. Ancak başkanlık sisteminde dün de yazdığım gibi öteki gerekliydi. Orasını da AK Parti'ye kuruluşunda ruh verenler tesis etti. Kemal Bey'in CHP'yi ele geçirmesi, Deniz Bey'in tasfiyesi antitez olarak CHP'yi karşıda konumlandırıyordu. Deniz Bey'in olduğu yere Erdoğan geliyor, CHP'nin yeni lideri ise partiyi değiştirip küresel ekolün yanına park ediyordu. Denge kabaca buydu. İYİ Parti, CHP ile MHP de AK Parti ile yürüyecekti. Kürt oyları ise küresel dengenin sonucu olarak gideceği yeri zamanın ruhuna göre belirleyecekti. Daha doğrusu Türkiye'ye biçilen elbiseye göre. Bu noktada Kemal Bey'in aşırı hız yaptığını görmekteyiz. Mesela dünyaya sesleniyorum. Beni Erdoğan'la karıştırmayın. Kuvayi Milliye geleneğinden geliyorum. Kimse kaçtığı yere askerimi bekçi, ülkemi mültecilere açık hapishane yapamaz sözüyle ya da Türkiye'deki ABD askeri tesislerini kapamayı getirsinler meclise, Kuvayi Milliye ruhuyla destekleyeceğiz çıkışıyla ABD'ye, daha doğrusu Pentagon'a karşı olduğunu ilan ediyordu. Kemal Bey ve küresel ekol Avrupa üzerinden ABD'ye uzanmaktaydı. Zaten bu sebeple CHP lideri danışman olarak şimdilerde ortalarda görünmeyen Rifkin'i buluyordu. Rifkin'in temsil ettiği ABD ile Kemal Bey'in Avrupa'sı aynı çizgideydi. Sanırım Kemal Bey için de altılı masa için de sorun burada başlıyordu. Rifkin, Avrupa Birliği ve Çin hükümetlerinin yanı sıra eski Almanya Başbakanı Angela Merkel'e 3. Sanayi Devrimi'nin uygulanması konusunda danışmanlık yaptı. Bilimsel ve teknolojik değişimlerin ekonomi, İş gücü, toplum ve çevre üzerindeki etkileriyle ilgili 20'den fazla kitap yazdım. İlerleme çağından sonra dayanıklılık çağına geçilmesini önerdim. Yeşil enerjinin altını çizdim. Şu anda fosil yakıtları kullanarak inşa ettiğimiz 200 yıllık bir sanayi devriminin faturasını ödüyoruz diyen Rifkin, Avrupa Birliği'ne ekonomi, iklim değişikliği ve enerji güvenliği alanlarında danışmanlık hizmeti veriyordu. Rifkin petrol üreticilerini zamanla yedek kulübesine alacak bir değişimi öneriyordu ve ekibiyle de bunun için çalışıyordu. Davos ruhuna çok uygun adım atıyordu. Bu yola en şiddetli itiraz Trump ve arkasındaki petrol şirketlerinden geliyordu. Hatırlayın, işte Kemal Bey Rifkin'e gaza basıp gitmek istiyordu. O ekolün açtığı kulvarda hız yapmak niyetindeydi. Ancak bunun dışarıda olduğu kadar içeride de dengeleri vardı. Ve bu kağıt üzerinde görüldüğü kadar basit bir hadise değildi. İşte bu iklim altılı masanın ortasında egemenliğini kurmuştu. Meral Hanım dışında sözü olan da yoktu. Kemal Bey, CHP'yi değiştirdim, Türkiye'yi de değiştiririm diye bakıyordu ve bununla seçimi kazanacağını düşünüyordu. Hesap hatasını görense İYİ Parti lideriydi. Başkanlık sistemi devam edecek ve iki ekolün içinde yer alan milliyetçi frekans belirleyici unsur olacaktı. Altılı Masa'da başkanlık sistemine çok uzak değildi. Bakmayın siz söylenen sözlere. Sadece rotuşla ilerleyeceklerdi. Bir makyaj onlara yetip de artacaktı bile. Ancak Kemal Bey, Kuvayi Milliye vurgusuyla aslında ABD karşıtlığı yapmakta, konumunu belli etmekteydi. Chp lideri Avrupa'da yeşeren, ABD'nin içinde büyük güce ulaşan küresel ekolle yürümek istemekteydi. Petrol, silah, Pentagon üçgeninden uzakta duruyordu. Ancak ABD'ye ruhunu veren bu üçlü de Çin'le Avrupa'nın arasını açmak için kendi elleriyle büyüttükleri Pekin'i durdurmak niyetindeydi. Rusya'nın Ukrayna Savaşı ve Çin'in en büyük ortağı haline gelen Avrupa'nın durması, gerilemesi bu nedenleydi. Avrupa'nın zor durumu Putin'in iştahını kabartıyor, saldırıların artışı da Ukrayna'ya yapılan silah yardımının ritmini yukarı çekiyordu. Yani kontrollü, uzun bir savaş için ortam hazırdı. Ve burada Türkiye Başkanı Erdoğan'la muazzam bir denge kurmuş, savaşın belki de en büyük kazananı olmuştu. İşte bu nedenle Avrupa bile kazanmasını istediği Kemal Bey'den desteğini küçük küçük adımlarla çekecektir. Savaşın uzaması Avrupa'nın yıkımı anlamına gelmektedir. Avrupa Birliği elbette altılı masanın gelmesini, Erdoğan'ın gitmesini ister. Ancak Erdoğan'sız Türkiye'nin meydana getireceği boşluk başlarına daha da büyük belalar açabilir. Onlardaki gizli korku bu. Rusya kapının hemen önünde. Bu nedenle masa şimdiye kadar aday açıklayamadı. Açıklamaları da kolay değil. Seçimin Türkiye ayağı kadar küresel tarafı da çok önemliydi. Masa bunu pek anlamadı sanırım. Patinaj yapma nedenleri bu olsa gerek. Kemal Bey bu kez ısrarla aday olmak istese de, geri adım atmayı aklına bile getirmese de sanırım milliyetçi damar kendisini durduracaktı. Asıl mücadele masanın göbeğindeydi.